Endometriozisi olan kişilere böyle yaşam tarzı için ya da e, bu hastalığı kontrol altına alabilmek için.
Hı hı.
Çünkü endometriozis aslında vücudun farklı bölgelerinde de değil mi hocam ortaya çıkabiliyor.
Tabii ki. Çok doğru.
Değişik bir hastalık gerçekten. Sadece e, yani rahimde değil, değil mi hocam?
Tabii ki. Şimdi normalde adet kanı her yere kaçabilir ama akciğerlere, buruna kadar kaçıp adet döneminde kanaması olan hani nadir olgulardır ama akciğerde bile tutulabiliyor. Oraya da lenfojen yol dediğimiz lenfatik yolla gidebiliyor.
Gidiyor.
Sonuçta hani tek bölgede olmuyor. Günümüzde endometriozisi dörde ayırıyoruz artık. Bir peritoneal dediğimiz yüzeyel endometrioz, bir çikolata kistini e, oluşturan endometrioma, bir e, derin infiltratif dediğimiz bağırsak e, mukozasına kadar ilerleyen formları.
Derin endometriozis herhalde değil mi hocam?
Bir, evet, derin endometrioz maalesef ağrıyla çok seyrediyor ve cerrahisinde de e, temizlemeye kalktığınızda bağırsaklara da zarar verebiliyorsunuz ister istemez ve yüzde üçlük, dörtlük ciddi komplikasyonlar, işte gaz gayta tutamama gibi yakınmaları, idrar kaçırmaya kadar gidebilir.
Biliniyor. Hı hı.
Bunların cerrahileri çok önemli çünkü sinirleri ister istemez kesebiliyorsunuz bu tür cerrahilerde. Bir de skar dediğimiz, yani geçirilmiş, geçirilmiş cerrahi insizyonun içerisine yerleşebiliyor. Bu en çok e, skar endometriozisini biz sezaryenlerde görüyoruz maalesef. Artık günümüzde bir de normal cerrahi alanda görülebilir hale geldiler. Bunlara da cerrahi müdahaleler yapıyoruz. Yani ileri bir e, tek başına sadece üreme sistemiyle değil, genel olarak e, yaklaşık beşli onlu yılları öngörerek konuşmamız gereken bir hastalık aslında.
Yapıyorsunuz.